Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce kesimini yaptığımız temel eteğimizin dikim işlemlerini yapacağız. İlk önce kenar temizleme ile başlıyoruz. Arka eteğimizin overlockla kenarlarını temizleyeceğiz. Kenar temizlemeye bel hariç arka ortası, yan dikiş, etek uçlarını overlockla işlemimize başlıyoruz. Arkadaşlar, arka eteğimizin kenar temizliğine başlamadan önce arka ortasında yırtmaç çalışmamızı küçük bir kaydırma katlama işlemi yapacağız. Bu işlemi yapma nedenimiz de overlock çekimini kolaylaştırmak. Şu şekilde getirdiğimiz zaman şuraya küçük bir iğne takacağım hemen. Bu işlem bizim arka ortasında overlock'unu çekerken kolaylık sağlayacak. Overlock'umuzu çekerken kumaşımızın yüzünden çekmeye özen gösteriyoruz. Arkadaşlar, kenar temizliğimizi yaptığımız eteklerin şimdi pens işaretlerimizi diğer tarafına geçirmeyi göstereceğim. Uçan kalemimizle pens uçlarına birer tane iğne takıyorum. Çıtlarımızla birlikte 3 noktayı birleştiriyoruz. Şimdi işleme geçiyorum. Diğer tarafını çevirdim. İğnemi pensin uç kısmına batırdım. Yukarıdaki çıt yerlerimizle iğneyi taktığım pensimizin diğer üçüncü ucuyla birlikte birleştiriyorum. Arka ortasında dikiş payımız 2 santimdi. 2 santimlik dikiş payımızı da fermuar açıklığına kadar işaretleyip öyle makinamızı birlikte çekebiliriz. Eteğimizin arka ortasında 2 santim dikiş payı bulunmakta. Şimdi ben buraya cetvelimle hemen 2 santim dikiş payını çiziyorum. Yırtmaç yerimizden de 1 santim aşağıya gelecek şekilde çizdim. Fermuarın en üst yerinden metale gelecek olan yere kadar ölçüyoruz. Biz eteğimizde tek taraflı fermuar çalışması yapacağız. Başlarken ve bitirirken mutlaka pekiştirme yapıyoruz makinede.
Arka ortasını makinasını çektik. Şimdi penslerimizi çıt işaretlerimizden katlayacağız. Şimdi pensimizin iki ucunu üst üste getireceğiz. Çıtlarımızdan birleştiriyoruz. Pensin alt ucuyla şekline göre makinamızı çekeceğiz. Kaymaması için başına ve sonuna birer iğne takabiliriz. Bu şekilde şekline göre makinamızı çekeceğiz. Pensimin uç noktasına kadar geldim. Bitirmiyorum işlemimizi. 2 santim kadar da pens bittikten sonra, yani boşlukta 2 santim kadar da makine çekmeye devam edeceğiz. Penslerimizi ve arka ortasına diktiğimiz eteğin şöyle göstereyim sizlere. Penslerimizi, arka ortasını, ön ve arka etekte yaptığımız eteğin şimdi ütüleme işlemine geçiyoruz. Pensimizi ütülerken ön pensi yan dikişlere doğru ütüleyeceğiz. Payı yan dikişe dönecek. Ütümüzü yaparken bel kısmını esnetmemeye çalışıyoruz ütüyle. Arka eteğimizde penslerimizi arka ortasına doğru yatırarak ütüleyeceğiz. Ara ütümüzü yaptık. Şimdi fermuar yerleştirme işlemini göstermek istiyorum. Bunu da size ütüde göstereceğim. Tek taraflı fermuar çalışması yapacağız. Belimizde 1 santim dikiş payımız var. Şimdi uçan kalemle hemen bunları tekrar şöyle bir görmeniz için işaretleyeceğim minik minik. 1 santim. Evet, fermuarımızın başlangıç yeri burası olacak. Fermuarımızı yerleştirmek için sağ tarafını 2 milimden kaydırarak şöyle, bu en fazla yarım santim fermuar kalınlığına, kumaş özelliğine göre değişebilir. Biz 2 milim bizim için yeterlidir. Şöyle küçük bir tırnak ütüsü yapıyorum. Evet, buraya fermuarımı yerleştireceğim. Fermuarımın metal kısmını, elcik kısmını buraya yakın yapıyorum. Ve böyle bu şekilde yerleştireceğim ve 1 milimden makinamızı çekeceğim.
Makinamın ayağını değiştirmem gerekiyor. 1 milimden dikmem için fermuar ayağı takıyorum. Eteğimin diğer tarafını, burasına hafif üçgen yapacağım ve 1 santimden dikeceğim. Önce bunu çiziyorum. Bu kısmı metale gelmeden küçük bir üçgen yapacağız arkadaşlar. Metalin altından. Makinamızın fermuar ayağının iki şekilde, sağ ve sol olmak üzere iki şekildedir. Şimdi diğer tarafına geçireceğim. Çünkü diğer tarafını dikeceğim. Evet, kaydırdım. Tekrar aynı şekilde takıyorum ayağımı ve başlıyorum çekime. Evet, köşeyi yaparken iğne içeride kalacak. Ayağını kaldırıyorum ve eteğimi çeviriyorum. Şimdi burayı arkadaşlar elimizle de yapabiliriz. İğnemiz kırılmasın. Evet arkadaşlar, makinamızı çektik. Şimdi ütüleme işlemi yapabiliriz. Şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Bakın fermuarımız böyle. Üzerini ütülediğimiz zaman da işaretlerimiz kaybolacak. Arkadaşlar yırtmaç çalışması yapacağız. Yırtmaç çalışmamız kapalı yırtmaçtı. Yırtmaç payımız 8 santimdi. Bunu ikiye katlayarak şu şekilde yapıyoruz. Katlayıp ütüleyeceğiz. Bunu yaparken de dikkat etmemiz gereken nokta fermuarla aynı hizaya gelmesi. Yırtmaç çalışmasını yaparken yırtmacımızın etek arka ortasını diktiğimiz noktadan, bitimi yerinden payını tutacak şekilde hafif verevden bir dikiş dikeceğiz. Şimdi bunu da bakın şöyle işaretliyorum gene uçan kalemimizle. Buradan yırtmaç payını tutacak şekilde üçgen getirerek şöyle çiziyorum. İki sıra sağlam olması için iki sıra yarım santim arayla iki makine çekeceğim. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu yaparken de dikkat etmemiz gereken bir nokta yırtmaç payımızla fermuar payımızın aynı yönde olması.
Yırtmacımızın makinesini çektikten sonra tersini çevirip arka tarafındaki payda küçük bir çıtlatma işlemimiz var. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Evet, çıtlatma işlemimizi de yaptık. Payımız şimdi daha düzgün olacak. Arkadaşlar şimdi yan dikişlerimizi birleştirme işlemini yapacağız. Eteğimizin yüzü yüzüne gelecek şekilde ön ve arkayı üst üste getiriyoruz. Çıtlarımızı denk getireceğiz. Önce iğneliyorum. İğneleme işlemimizi tamamladık arkadaşlar. İsterseniz gene uçan kalemle 1 santimden dikiş payımızı çizebiliriz ve üzerinden makine çekerken bize kolaylık olur. Arkadaşlar işaretlediğimiz yerlerden şimdi makinamızı çekiyoruz. Arkadaşlar yan dikişlerin makinesini çektik. Şimdi ütüye geçiyoruz. Yan dikişlerin ütülemesini yapacağız. Yan dikişimizi ikiye açtık. Şimdi ütüleyeceğiz. Arkadaşlar ütüleme işlemimizden sonra etekte yapacağımız işlemler bu kadar. Şimdi astar yapmaya başlıyoruz. Astarımızı yaparken kesimini daha önce yapmıştık sizlerle. Önce pensimizin işaretlerini diğer tarafa geçireceğiz. Sonra temizleme işlemini overlock'umuzla yapacağız. Şimdi pensimizin alt ucuna iğneyi takıyoruz. Hemen çeviriyorum. Buralarda çıtlarımız vardı. Bakın. Bu çıtlarımızı, üçgenimizi çizeceğiz. Arkadaşlar pensimizin çıt yerlerini üst üste getiriyoruz. Alt ucuyla birleştiriyoruz ve makinamızı çekiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıtlarım üst üste geldi. Zaten çizmiştim yardımcı çizgiyi. Şimdi bunun üzerinden makinamı çekiyorum. Arkadaşlar penslerimizin dikimini bitirdik. Şurada gördüğünüz gibi ön etekte Arka etekte penslerimizi bitirdik. Şimdi arka ortası dikişini nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Bunun üzerinde işaretlemelerimiz var. Etekte fermuar ve yırtmaç yerini belirleyeceğiz. Arada kalan kısmı makinemizle çekeceğiz. Eteğimizin arka tarafını getiriyoruz. Astarımızın arkasını, arka ortasını şöyle işaretliyoruz. Fermuar açıklığımız, sonra yırtmacımızın başladığı nokta. Bu iki arayı makinamızda birleştireceğiz. Burası yırtmaç açıklığı olarak kalacak. Şöyle iğneleyelim. Burası yırtmaç açıklığımız kalacak. Burası da fermuar açıklığı olarak kalacak. Makinamızda çektik, dikişimizi yaptık. Şimdi ütüye geçiyoruz arkadaşlar. Penslerimizi bu sefer ön ortasına bakacak şekilde ütülüyoruz. Arkadaşlar arka pensimizi de ütülerken bu sefer arka pensimizi de yan dikişe doğru ütülemesini yapacağız. Şöyle. Arkadaşlar overlock'umuzu bitirdik. Şimdi ütüleme yapacağız. Arka ortasını ikiye açıyoruz. Burada çıt işaretlerimiz var zaten. Buradan hatta yarım santim kadar bile şöyle minik kaydırarak fermuarımızı rahat kullanmak için kaydırarak ütümüzü yapabiliriz. Yırtmaç açıklığımızı biraz daha fazla yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde, bu şekilde ütülememizi yapacağız. Ütülediğimiz yırtmaç açıklığını şimdi makinayla tutturuyoruz. Eteğimizin astarının şimdi yan dikişlerini yapacağız. Yan dikişleri yaparken de etekte olduğu gibi astarımızın yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneleyeceğiz. Evet arkadaşlar, astarımızı yüz yüze baktı. Şimdi çıtlarımızı üst üste getirdik ve iğneliyoruz. Bu iğnelemeyi yaparken önce overlock çekeceğimiz için biraz geriden iğneliyoruz.
Arkadaşlar yan dikişimizin makinesini çektik. Şimdi etek ucunu ütüyle kıvıracağız. Etek ucu payımız 2 santimdi. Önce 1 santimden sonra 1 santim daha kıvırıyoruz. Ve burayı iğneliyoruz. Arkadaşlar astarımızın etek ucunu iğneledik, ütüledik. Şimdi ütülediğimiz yerlerden makinasını çekiyorum. Astarımızı da eteğimizi de tamamladık. Şimdi astarımızla eteğimizi birleştireceğiz. Bu işlemi yaparken de astarla eteği giydirme işlemi yapacağız. Arkadaşlar astarımızla eteğimizi birleştirirken dikkat etmemiz gereken şey eteğimizin tersiyle astarımızın tersinin birbirine bakması. Yani eteği giydiğimiz zaman yüzünden giymiş olacağız. Şimdi belini dikkatli bir şekilde iğneliyoruz. Fermuar yerinden başlıyorum. Astarımızın fermuar yeri açıklığı bırakmıştık burada. Birazcık gerisinden hemen iğneliyoruz. Burada penslerimiz vardı. Eteğinki pensini bele doğru yapmıştık. Arka ortasına yani. Astarınınki de yan dikişe gelecek şekildeydi. Üst üste gelmeden potluk yapmaması için arkadaşlar bunlar iğneliyorum. Daha sonra yan dikiş, ön pensler, astarda ön ortasına, eteğimizde yan dikişe bakmıştı penslerimiz. Bunları iğneliyorum üst üste getirmeden. Evet arkadaşlar, iğneleme işlemini tamamladık. Şimdi eteğimizin yan dikişine gelen yerlere şurada gördüğünüz gibi etek askısı yani lişetlerimizi yerleştireceğiz. Biz hazır lişet kullanacağız bu sefer. Lişetin uzunluğu 12 santim. 12 santimden kestim. İkiye katlıyorum. Yan dikişe gelecek şekilde iğneliyorum. Şimdi hem lişeti tutturacağız hem de astarımızı tutturacağız eteğimize. Bunun için yarım santimden bir yardımcı dikiş yapacağız.
Arkadaşlar bele yardımcı dikişi diktim. Lişetlerimi de aynı zamanda tutturdum. Şimdi arka eteğimizi tersine çevireceğiz. Burada yapacağımız işlem astarımızın payıyla eteğimizin payını fermuar yerinde birleştirmek. Şimdi bu işlemi yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki payı birbirine iğneleyeceğim ve makine çekeceğim. Arkadaşlar şimdi kemer çalışması yapacağız. Telamızı kemerimize yapıştıracağız ve ütüleme işlemi yapacağız. Şimdi kemer parçamıza telamızın şekerli kısmını kumaşımıza gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve ütülüyoruz. Telamızı yapıştırdık. Şimdi kemer parçamızın birer santim kıvırma payımız var. Onları ütüyle kıvıracağız. Daha sonra ikiye katlayacağız. Kemer formunu vereceğiz ve eteğimizle birleştireceğiz. Arkadaşlar kemerimizi ütüledik. Şimdi kemerimizi kıvıracağız. Tersinden çevireceğiz. Kıvırmamızın bir tanesinin kenarını açık halde 1 santimden makinamızı çekeceğiz. Diğer ucuna ise tersine çevireceğiz. Katlı bir halde kıvırma yerleri üzerinden bir makina. Arkadaşlar makinamızı çektik. Şimdi çeviriyoruz. Dikiş payımızı ikiye açarak çeviriyoruz. Kenarımızın diğer ucunu da böyle açıyoruz. İkiye açtık dikiş payımızı, payını kıvırdık ve çeviriyoruz. Dikiş payımız 1 santim. Hemen şuraya uçan kalemimizle gene cetveli koyarak şöyle küçük birer işaret alıyoruz ki kemerimizi düzgün takabilelim. Kemerimizi eteğimizin beline takarken fermuarımızı açıyoruz. 1 santimlik payının olduğu yerden içten dışa dönecek şekilde yerleştireceğiz. Bu kenarını bu şekilde yerleştireceğiz ve iğneleyeceğiz. Arkadaşlar makinamızı çektik. Şimdi çeviriyorum eteğimi.
Evet, ütü yerlerimizden tam geldi. Şimdi iğneleyeceğim ve üst dikişini çekeceğim kemerin. Eteğimizin ucunu kıvırırken nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Yırtmacımızı açıyoruz. 4 santim dikiş payımız vardı. Bu kısımda böyle katlıyoruz. Bu şekilde olacak. Şimdi buraya açıkken önce telamızı yapıştıracağız. Telamızı etek ucuna yapıştırırken kağıtlı kısım üste gelecek, yapışkan kısım eteğimize gelecek şekilde şu şekilde açıkken ütüleyerek yapıştırıyoruz. Bunu tüm eteğimizin etek ucuna bu şekilde yapıştıracağız. Bu kağıtlı kısmın ucunu kaldıracağız. Şu şekilde kıvırarak tekrar ütüleyerek yapıştıracağız. Bu şekilde. Etek ucunun telasını yaptık arkadaşlar, bitirdik. Şimdi ilik düğme yerlerini göstermek istiyorum sizlere. Eteğimizin kemerinde üstte kalan kısma ilik yerini belirleyeceğiz. Altta uzun bıraktığımız yere de düğmemizi dikeceğiz. Arkadaşlar, ilik düğme yerlerimizi belirlemek istiyorum. Kemerimizin üst kısmına iliğimizi açacağız. Altta uzun bıraktığımız kemer yerine de düğmemizi dikeceğiz. Şu şekilde yapıyoruz. Yarı çapı kadar içeri girip düğmemizin işaretliyorum ve bir düğme çapı artı yüksekliği de vererek 2 milim kadar yerini belirledik. Şimdi makinamızda iliğimizi açacağız. Arkadaşlar, iliğimi açtım. Şimdi iliğimi keseceğim ortasından.
Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi böyle üst üste getireceğim. Düğmemi dikmek için yerini belirledim. Hemen iğneyle biraz fermuarımı açıyorum ve düğmeyi dikmeye başlıyorum. Arkadaşlar en son olarak da ilik düğmemizi açtık. Eteğimizi şu anda tamamen bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.